Herkese merhaba, ben öğretim görevlisi Abdullah Cihan. Bu videoda size sınavlara nasıl katılabilirsiniz onu göstereceğim. O Y S nokta afsu nokta edu nokta t r adresine giriş yaptıktan sonra kullanıcı adı ve şifrenizi giriyorsunuz. Ana sayfanızda böyle bir şey çıkıyor. Burası eğitimleriniz, kaç tane dersiniz varsa burada alt alta görünür. Burası katıldığınız canlı derslerin istatistik bilgilerini gösteren kısım. Burası içeriklerinizin istatistik bilgilerini gösteriyor. Burası sınavlar ve burası da ödevlerinizin. Eğer hocalar duyuru yaptıysa buradan duyuruları takip edebilirsiniz. İlgili dersin ismine tıklıyorsunuz. Buradan daha önce yapılan dersler, paylaşılan ders notlarını görüp takip edebilirsiniz. Bir daha geri geldik. Şu an bir aktif sınav var. Hemen ortada görüyorsunuz. Sağ tarafta en son yapılan dersin son etkinliklerini gösteriyor. Örneğin en son Türk dilinde cümlenin öğeleri adlı bir canlı ders başlatılmış. Sınava giriş yapmak için oturum aç'a tıklıyoruz. Buradan bir yönerge karşımıza çıkıyor. Kabul ediyoruz ve soruları gördük. Süremiz akmaya devam ediyor. Ee, internet gitse bile, şarjınız bitse bile, size arama gelse bile bu süre akmaya devam eder ve bu sürenin sonunda e, süre tükenir, sınav kendi kendini kapatır ve biter. Soruları cevaplıyorsunuz. Buradan sonraki soruya geçebilirsiniz. Örnek olması açısından sadece üç soru oluşturdum. Soru onları dedik. Sağ tarafta sınavı tamamla dediğiniz zaman sınavınız tamamlanmış oluyor ve sonuçları bekliyorsunuz.